Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ee, koyu renkli yıkamasıyla karşınızdayım şu an. Ee, makinemin içerisine koyu renklileri doldurdum. Yani içerisinde böyle birkaç açık da var. Sanırım bir tane ya da iki tane olması lazım. Öyle çok bir açık yok. Açıkları yıkayalı henüz iki üç gün oldu. Evimde açıklığı o kadar çok birikmiyor. Ee, en çok biriken çamaşır koyu renkliler bizde. Ee, açıklılar haftada bir kere, iki kere anca yıkanıyor. Beyazlar on beş günde bir falan yıkanıyor. Haftada bir de yıkandığı oluyor havlularla beraber. Yani en çok yıkadığım koyu renkliler iki günde bir, bazen her gün oluyor. Ee, şimdi yeni bir deterjan deneyeceğiz sizlerle. Perşembe günü satın aldığım yeni deterjanı kullanacağım. Ee, şimdi sürprizimi, yani yeni deterjanımı göstereyim. A B C Matik renkliler beyazlar. Ee, gül tutkusu deterjanını kullanacağım bugün. A B C'yi toz deterjanını ikinci kez kullanışım. Seneler önce belki iki bin on sekizde mi almıştık A B C'nin renk, sadece renkliler için olan toz deterjanını. Memnun kalmıştım renklilerde. Pardon, renklerde demişim. Renkler ve beyazlar böyle universal ama böyle gül tutkusu falan yok. Sade olanıydı. Renklerde memnun kalmıştım ama beyazlarda o kadar değil. Çok kirli renklerim de olmadığı için. Ama makinem bayağı dolu. Ee, bundan sonra bir havlu yıkaması da yapabilirim ama videoyu çekmeyeceğim. Şimdi makasla keselim. Şöyle bir videoyu durdurabilirim belki. Arkadaşlar videoyu durdurup geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Paketimi açtım. Sağlam bir paketi varmış. Açmakta çok zorlandım. Ee, tanecikleri şöyle göstereyim sizlere. Kokusu çok güzel. Ee, gül tutkusu yazıyor. Ee, ben <clears throat> beğendim kokusunu. Bu arada biraz sesim kısık. Sesim kötü geliyorsa hepinizden özür dilerim. Şuradan ölçeklerimden alalım. Yani memnun kalmıştım renklilerde. Beyazlarda da deneyeceğim.
Tanecikleri falan güzel, ben beğendim. Şimdi makinemin kapağını da kapatayım. Programım B. Derecemi elli yapacağım. Ee, normalde kırkta yıkayacaktım. altmışta yıkamıyorum. altmışta artık ayda bir yıkayacağım. İçerisindekiler ama orta kirli. Ee, kırktayken az kirli, orta kirli de olsa yıkıyordum ama bunlar bir tık daha kirli olduğu için ellide yıkayacağım. Evet. Şöyle. Arkasını da göstereceğim sonra. Evet, şimdi deterjanı yukarıya alalım. E, makinamı fişini takayım. Şimdi ben biraz kalgon da koyacağım. Şöyle. Yeterli oldu kalgon. Başlattım. Şöyle çöplerini de alayım. Bunu sonra çöpe atacağım. Şöyle bir kıyıda dursun. Makasımı da alayım. O da dursun. Yıkamaya başladı makinemiz. Deterjan bu arada çok yumuşak, böyle makine de rahat aldı fark ettiyseniz. Bakalım bu kadar deterjanla nasıl bir köpük elde edeceğiz.
Tekrar su alacak. Biz de arkasını okuyalım. Tekrar su alıyor makinem bu arada. Şimdi okuyalım. Ürün bileşimi. Anyonik aktif madde oksijen bazlı artıcı yüzde beş, yüzde on beş. Noniyonik aktif madde sabun polikarboksilat yüzde beş. Optik parlatıcı enzim parfüm artı demiş. Yerli üretim. Ee, deterjan şöyle diyelim. Deterjan ve makinenizden daha fazla performans almak için makineye aşırı yükleme yapmayınız. Çamaşırlarla tambur arasında sekiz on santimetre boşluk kalmasına dikkat ediniz. O bende şu an yok. Buna dikkat ederim ama çamaşırlar kötü çıkarsa bundan dolayıdır. Ama sanmıyorum, su falan ekleyeceğim çünkü. Çevre bilgisi. Bu ürünün ambalajında kullanılan malzeme tamamen geri dönüştürülebilir özelliktedir. Ambalaj atıklarını çöpe atmadan ay- ayırınız, toplanabilecekleri uygun bir yere koyunuz. Mükemmel temizlik için ne kadar kullanacağım? How much do I need to use for perfect cleaning? Yumuşak ve orta sertlikte suda, e, az kirli çamaşırlarda ne kadar kullanın diyor. ikide üç ölçek. üçte iki miydi? ikide üç diye mi yok onu tam hatırlamıyorum. Yani yüz gram kullanın diyor. Normal kirli çamaşırlarda, benimki az kirli de değil, çok kirli de değil, normal kirli. Bir ölçek yüz elli gram kullanmamı söylüyor. Ee, çok kirli çamaşırlarda ise iki yüz gram kullanmamızı söylüyor.
Önerilen kullanım miktarları beş kilo kapasiteli otomatik çamaşır makinesi, yumuşak ve orta sert su kullanımında ana yıkama programı içindir. altı yedi kilogram kapasiteli otomatik çamaşır makinesi için seksen mili, sert su için yukarıdaki belirtilen ölçekle bir bölü ikide bir, yani bir bölü iki ölçek daha deterjan ilave ediniz. Benim sert su ve makinem beş kilo, bir tık daha ilave edebilirim. Ön yıkama için yukarıda belirtilen ölçülere, e, bir bölü iki ölçek daha fazla deterjan kullanılmalıdır. Yumuşak ve orta sert suda yirmi beş F S'dir falan demiş. Ingredients için, ingredients içindekiler. Kokusu güzel, ben kokusunu beğendim. Ama şu an herhangi bir köpürme yok. Biraz daha ekleyeceğim. Tekrar su alırsa bunu da alsın. Deterjanı bu arada makine çok rahat aldı. Çok güzel bir yapısı var deterjanın. Yeterli şimdilik bu kadar deterjan. Dibindeki o karışımından çok az kalmıştı. Bunu da yumuşatıcı bezine dökeceğim. Yumuşatıcı kullanmayacağım. Bu zaten kokusu etki yapmaz bu da deterjana. Kalmaması için dökeceğim. Bunun için çalkalarım belki birinci durulamada ekleyebilirim. Ya da buraya da koyabilirim. Videomu durdurayım, bir su alıp geleyim. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Ee, videoyu kapatmadan önce pantoflarımı da gördünüz. Nasıldı pantoflarım arkadaşlar? Güzel mi? Böyle evin içinde giyebilmem için aldığımız böyle yumuşak bir pantof. Çok seviyorum ayıcıklı. Tabii zaman geçtikçe biraz döküldü. Hem makinem bu arada demin de su aldı. Bu ikinci su alışı videoyu kapattığımdan beri. Gördüğünüz gibi biraz köpükler çıktı. Ben de su ekleyeceğim. Deterjanı da o kadar çok eklemedim. Videonun başında iki buçuk ekledim herhalde. Demin de bir ekledim. Bir mi bir buçuk mu öyle bir şey ekledim. Yani bununla kırk milim, kırk beş milim dört kere dört on altı, yüz seksen milim kullanmış oldum deterjanımı. Ee, tabii makinemdeki çamaşırlar daha az olsaydı daha az kullanırdım. Şimdi suyumu da ekleyeyim. Yıkama parfümü yok, yumuşatıcı yok. Hem kokusunu hem temizliğini test edeceğim. Bir test videosudur. Biraz döktüm ama. Güzel köpükler elde ettim. Şöyle makinemi de biraz kurulayayım. Mesela ben bunu videodan sonra kurulayacağım. Kokusuna bayıldım. Tanecikleri falan da çok güzel. Bu kadar deterjan yeterli. Daha fazla su ekleyeceğim zaten. Evet. Şimdi videoyu durdurup bir su daha alıp geleyim. Evet, suyumu da aldım. Belki yarım yarımdan bir tık fazla da olabilir. Şurada hepsini dökmeyeceğim.